Bağdat kuşatması tüm şiddetiyle devam ediyordu. Şaban ayının on altısında e, komutanlar umumi bir hücum için karar aldı. Perşembe gecesi gaziler birbirleriyle helalleştikten sonra saldırı için yoğun bir hazırlığa girişti. Ee, Bağdat hisarlarının önemli bir kısmı Akkapı bölgesi top atışları vesilesiyle yıkılmıştı. Hendekler ise daha önce ifade edildiği gibi toprak çuvallarla ve hurma kütükleriyle doldurulmuş bir haldeydi. Kısacası saldırı için her şey hazır. Düşmanın savunma hatları önemli ölçüde zayıflamış bir halde. Bilindiği üzere savunma savaşlarında istihkam kazan, kazanmaya veya kaybetmeye vesile oluyor. İstihkam çöktüğü zaman savunma da çöker. Mücahitler e, gece vakti çok yüksek sesle tekbirler getirdiler. On binlerce asker hep bir ağızdan tekbir ve tehlil sesleriyle ortalığı çınlattı. Ee, Bağdat'ta bulunan Kızılbaşlar bir saldırı yapıldığını zannetti. Büyük bir korkuya kapıldı. O sapkın topluluk bu tekbir ve tehlil seslerinden böylesine büyük bir korku duydu. Bağdat'ta e, çok sayıda tüfekçi asker bulunuyordu. Sayılarının on iki bin olduğu rivayet ediliyor. Bununla birlikte toplam mevcutları otuz bin civarındaydı Safevi ordusunun. E, humbara ve tüfek kullanıyorlardı. Bağdat'a çok sayıda tüfek ve top yığdılar. Gaziler Safevilerden e, şiddetli bir intikam almak istiyordu. Zira Safeviler daha önceki süreçlerde birkaç yıldan beri o bölgedeki Müslümanlara ciddi manada zulümler yaptılar. Kuvveti el-, elde eder etmez inanılmaz zulümler gerçekleştirdiler. Kendileri gibi olmayan Sünnilere çok acımasızca davranıyorlardı. İslam mücahitleri bunun intikamını almak için kaleye yaptıkları hücumda çok büyük bir gayret gösterdiler. Gece vakti başlatılan savaşta e, mücahitler gerçekten büyük bir gayret gösterdi. Tekbir ve tehlil sesleriyle bu tahkimatlara ve savunma hatlarına karşı şiddetli bir saldırı başlattılar. Bu bölgelere de İslam'ı hakim kılmak, Bağdat'ı o sapıkların elinden kurtarmak için gerçekten büyük bir fedakarlık gösterildi. Vezirler ve paşalar dahi askerlerle beraber hücuma kalktı.
Gazileri cihat konusunda şevke getirmeye çalıştılar. Mücahitler bir noktadan sonra tüfek atmayı bıraktı. Karşılıklı sürekli olarak tüfek atışları gerçekleşiyordu. Lakin yakın mesafeye gittikleri zaman tüfeği bir tarafa bırakarak kılıç kılıca muharebeye giriştiler. Surların üst taraflarına kelime-i tevhid sancakları dikildi ve istihkamların üzerinde büyük bir boğuşma başladı. Ee, o günde Cuma günü Allah'ın tevfikiyle gaziler düşmana baskın çıktı. Zaten Safevilerin yapmış oldukları istihkamlar ve siperler tamamıyla bozulmuş bir haldeydi. Haftalardır yapılan top atışları vesilesiyle düşmanın istihkamları büyük oranda zayıfladı. Mücahitler e, kulelerin ve hisarların çok önemli bir kısmını fethetmeyi başardı. Safeviler ise e, en sağlam noktalara çekilerek buralara kapandılar. Gece olduğunda gaziler düşmanla dip dibe olmaları sebebiyle nöbet konusunda çok sıkı davrandı. Nöbetçiler üç dört defa değiştirildi. Ee, çarpışmalar esnasında Tayyar Mehmet Paşa büyük bir fedakarlık gösterdi. Kendisi çok salih bir insandı. Muharebe esnasında da, cihat konusunda da inanılmaz bir fedakarlık gösterdi. Ee, ok torbasında bulunan bütün okları düşmanlara doğru fırlattı. Şiddetli bir saldırıda bulundu ve pek çok düşman askerini ölüm toprağına serdi. Ee, torbadaki oklar bittikten sonra da kılıcını sıyırarak düşmanların üzerine atıldı, yanındaki muhafızlarla beraber. Çarpışmalar esnasında pek çok düşman askerini öldürmeyi başardı. O mücahit bu vuruşmalarda şehit düştü. Ee, o sapık topluluğun yaptığı tüfek atışlarından birisi o kahramanın alnına isabet etti ve sait olarak yaşadı ve şehit olarak öldü. Pek çok düşman askerini ölüm toprağına serdikten sonra kendisi de bu şekilde şehit oldu. İslam'ı korumak ve yüceltmek için bu kadar büyük bir gayret sarf ederek bu şekilde şehit olmak Allah katında ulaşılabilecek en büyük derecelerden biri. Nitekim Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, nefsim kudretin elinde olan Allah'a yemin olsun ki, canımı elinde tutan Allah-u Teala'ya yemin ederim ki, Allah yolunda savaşıp öldürülmeyi, sonra tekrar savaşıp öldürülmeyi, sonra diriltilip tekrar savaşıp öldürülmeyi ne kadar çok isterdim.
Kısaca açıklamaya çalışacak olursak, yapılan bu hareket bir insanın ulaşabileceği en büyük derece. Fevt olup din uğruna sanman gam-ı firkattedir, enbiya didarına vasıl olup izzettedir demişler. Tayyar Mehmet Paşa'nın naaşını gönüllüler çadırının bulunduğu noktaya getirdiler. Daha sonraki süreçlerde Tayyar Mehmet Paşa, İmam-ı Azam Hazretlerinin yakınlarında bir yere gömülecekti. Sait olarak yaşadı ve şehit olarak öldü. Sultan Murat Han da Tayyar Mehmet Paşa'nın bu şekilde şehit olduğunu öğrenince çok üzüldü. Şu şekilde söylediği rivayet ediliyor. Ah Tayyar, Bağdat Kalesi gibi yüz kaleye değerdin. Allah taksiratını, kusurlarını af ve yüksek cennetlerde ruhunu rahmet nuruna gark eyleye. Bağdat Kalesi gibi yüz kaleye değerdin. Tayyar Mehmet Paşa bu şekilde şehit olunca gazileri cihat konusunda sevk ve idare yapabilmek için Kaptan Mustafa Paşa'ya sadrazamlık makamı verildi. Sultan Murat Han ona dedi ki, göreyim seni, Allah'ın inayetiyle Bağdat Kalesi'nin fethinde senden hizmet ve can ve başla çalışmanı isterim. Allah yardımcın olsun. Ve onu hayır dualarla uğurladı. Ee, bu çarpışmalarda ve daha önceki süreçlerde dördüncü Murat Han'ın gaza ve cihat konusunda büyük bir gayret gösterdiği rivayet ediliyor. Zaten devamlı olarak e, metrislere ve siperlere, taburlara uğrayarak askerleri e, cenk konusunda, cihat konusunda teşvik ettiği rivayet ediliyor. Göreyim seni, göreyim sizi, dini mübin uğruna güzel bir çalışma yapın, asla gevşeklik göstermeyin diyerek onları teşvik ediyordu. Ee, çarpışmalara katılma konusunda ise yanındaki vezirler onu şiddetle men ediyordu. Çünkü daha önceki süreçlerde, daha önceki tarihlerde Sultan birinci. Murat Han'ın şehit olmasından sonra bu konudaki yasalar çok daha sıklaştırıldı.